Evet, Mektubat-ı Rabbani'nin doksan dokuzuncu mektubunu inşallah beraber işleyelim. Bu mektubun mevzusu huzurun devam keyfiyeti. Huzurun devamı. Gaflet kaynağı. Evet, gaflet kaynağı uykusunda onunla Yüce Allah'ın varlık tecellisiyle olduğuna dair sorulara cevaplar veriyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu Molla Hasan Keşmiri isimli bir zata yazmıştır. Kendisine bir mektup göndermiş. O da mektubuna cevap olarak bu mektubu yazıyor. Diyor ki, mübarek mektubunuz gelmesiyle şeref verdi. Bu mektupta bir soruya yer verilmiş. Soru özetle şöyledir. Uyku halinde huzur. Uyku halinde huzur, Yüce Hakk'ın zatı ile olma hali nasıl bilinecek? Soru böyle. Uyku halinde huzur ve Yüce Hakk'ın zatı ile olma hali, bu hal nasıl bilinecek? Zira uyku baştan sona gaflettir. İnsan uyuduğunda haberi hiçbir şeyden yok. Onda idrak, insan gücü boşa alınmıştır. Nasıl sen bir arabayı boşa alıyorsun, kafasını alıp gidiyor. Diyor, idrak da uykuda öyledir. Anlatılan huzur ise elde edilmesi büyük bir devlettir. O kalbin huzuru büyük bir devlettir, büyük bir verimdir. Bu durumu, bu yolun bazı ileri gelenleri bildirmiştir. Yani uykudaki huzur nasıl oluyor? İşte diyor, bunu bana anlat diyor mektubunda. Diyor ki, ey mahdum, bil ki bu müşkülün halli için, bu sorunun cevabı için bir mukaddime yapmaya ihtiyaç olup onun mutlaka açıklanması gerekir. Yani bir e, yazı yazılacak, bir e, açıklama olacak. Bunun mutlaka bilinmesi gerekiyor. Derim ki terakki ve uruç, yani ilerleme ve yükselme yolu, kişinin manen yükselme yolu, bu heyulani, ürkütücü hayali cisimle olan alakasından önce, bu bedenle alakasından önce insaniyet ruhuna kapalı idi. Bu zindanda bağlı ve hapsedilmiş durumda idi. Bu mana şu ayeti kerimede bulunur. Bizden istisnasız herkesin malum bir makamı vardır. Her insanın bir makamı vardır. Her insanın. O makama gelmeden de, o makama varmadan da dünyadan ölmez. Makamına varır ve sonra dünyadan ölür gider.
Ama onun tab'ına, tabiatına bir cevheri nefise koydu. Allahu Teala insanın tabiatına bir cevheri nefise koydu. Nefis koydu yani. İş bu cevheri nefise şu idi. Nüzul şartlı terakki ve oruç istidadı. Yani iniş ve alçalış şartlarına bağlanan ilerleme ve yükselme kabiliyeti. İnsanın inişi de olabiliyor, yükselmesi de olabiliyor. İşte bu cihetle melek üzerine olan üstünlük meziyeti mukarrar bir durum aldı. Yani insan nefisten dolayı meleklerden üstün bir hal alabiliyor. Eğer insanda nefis melekesi yaratılmasaydı zaten meleklerle eşdeğer olurdu. Nefis melekesinden dolayı ruh nefisle bütünleşik bir hal yaşadığından dolayı meleklerden üstün bir vaziyette alabiliyor. Şeytanlardan da en düşük hale düşebiliyor. Yani inişle yaşayabiliyor, yükselişle yaşayabiliyor. Bundan ötürüdür ki noksan sıfatlardan münezzeh olan hak, kemal manadaki keremi ile bu nurani cevheri bu zulmani cisimle birleştirdi. Ruhunu nefisle birleştiriyor. Ruh ile nefis birlik, birlikte işbaşı yapıyor. Nur ile zulmeti bir araya getirirken nefis zulmeti temsil ediyor, ruh nuru temsil ediyor. İkisi bir araya gelirken sonunda işi yaratılma manasına bırakan yüce zat noksan sıfatlardan münezzehtir. Sonunda işi yaratılma manasına bırakan yüce zat noksan sıfatlardan münezzehtir. Ve şöyle devam ediyor. Anlatılan iki şeyden her biri, nefis ve ruh, diğerinin karşısına çıkınca hakikatta biri diğerine nakş olur duruma geliyor. Yani nefis ve ruh birbiri üzerine nakş oluyor. Birbirinin rengine bürünüyor. Beraber yürüyor. Yüce Sultan mutlak hakim Allah ruha nefisle ilgilenmek ve ona aşık olmak bağlılığını ihsan eyledi. Yani ruhun ciheti nasılsa, şey, nefsin ciheti nasılsa ruh ona göre şekil alıyor. Nasıl ise ruh da öyle oluyor. Ta ki bu içtima, bu bir araya gelme hakikat olsun ve bu intizam istikrar bulsun. Eğer ki ruh ve nefis birbirlerine yabancı kalsaydı istikrar olmazdı. Kavgalı olurlardı. Ama birbirleriyle bütünleşik bir halde Allahu Teala yaratıyor.
İş bu ilgilenmeyi dahi intizam için, bir düzen için bir sebep eyleyip şöyle buyurdu. Gerçekten biz insanı en güzel kıvamda yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. İnsan ruhu en güzeldir ama nefsani duygular en aşağıdır. En güzelden en aşağısına gelip nefisle bütünleşiyor. İşte bu ayeti kerime anlatılan manaya bir işarettir. Ruh için anlatılan iniş, yani e, ulvi makamdan bu aleme iniş, hakikatte zemme benzeyen bir medih, kötülemeye benzeme, benzeyen bir övme kabiliyetindendir. Yani ruh her ne kadar ulvi makamdan bu nefis dünyasına düşmüşse de, her ne kadar kötülemek gibi görünse de aslında bir övmedir. Şundan. Bundan sonra ruh tamamen nefis alemine düştü. Her haliyle nefse yöneldi. Haliyle böyle olması üstte belirtilen sevgi bağlılığıyla oldu. Birbirlerini sevdiler. Kendini ona tabi kıldı. Ruh nefse tabi oldu. Hatta bir defada tek seferde kendini unuttu. Adeta kendisini nefis sandı. O kadar ki kendisinden anlatılırken nefsi emmare-i busui, yani kötülük işleten nefis. Artık nefis ruha kötülük işletiyor. Yani o kadar ki bütünleşiyorlar. Ruh nefiste adeta kayboluyor. Artık nefis ruha kötülük işletiyor. Tabiri kullanıldı. Yani bu tabir dahi kullanıldı. Ulvi makamdan gelen ruh nefse tabi olduğundan, nefisle beraber yürüdüğünden, kendisini nefse aşık ettiğinden, adeta içinde yok olduğundan nefis ruha evet kötülük işletiyor. Ee, bu durum dahi ruh için başka bir letafet oldu. Başka bir duygu merkezi oldu. Şu yoldan ki kemal manasındaki letaifinin bir gereği olarak her neye teveccüh eylerse onun hükmünü almaktadır. Çok değişik bir şey. Ruh neye teveccüh ederse onun rengini alıyor. Letaifleri anlatırken o videomuz hala şey kanalda duruyor. Orada izah etmiştik. Kişi neye meylederse ruh onun şeklini alıyor. Sırdan ona göre kendisine ilhamlar akıyor. Ruh neredeydi? Sağ göğsün altındaydı. Kalp neredeydi? Sol göğsün altındaydı. Nefis denilen haslet oraya da yerleşikti. Eğer ki dünyaya indirirsek ruh ona göre konumlama alıyor. Eğer ki manaya yönlendirirsek, arş-ı alaya yönlendirirsek ruh ona göre konumlama alıyor. Hani kalp ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur ayeti, işte ruhun ona göre konumlama alması kendisini sonsuzluğa aşmasıyla elde edilir. Neyse devam edelim bu konuya. Diyor ki bu durum dahi ruh için bir başka letafet oldu, bir başka duygu merkezi oldu. Şu yoldan ki kemal manasındaki letaifinin bir gereği olarak her neye teveccüh ederse, neye yönelirse onun hükmü altına giriyor. Kendisini onda kaybediyor. Ruh kendisini onda kaybediyor. Yukarıda işaret edildiği gibi ruh kendisini unutunca zaruri olarak yüce mukaddes olan mertebesinde geçen huzurunu dahi aynı şekilde unuttu. Ulvi makamdaki makamını unuttu. Çünkü nefse indi. Tam manasıyla gaflette daldı, zulmet hükmünü aldı. Üste işaret edilen sebepten ötürü Allahu Teala kereminden ve kemalinden, kullarına şefkatinden dolayı peygamberler çıkardı. Onlara salatu selam olsun. Peygamberler gelip uyardı. Sen bu nefisten ibaret değilsin. Bu nefsi duygulardan, yani senin nefsinin seni bu kötülüğe, bu dünyeviliğe yönelmesinden ibaret değilsin. Sen ruhunu ulviden gelmiştir. Önünü oraya çevir, önünü hakka çevir ki yüksel. Hani peygamberler bizi uyarmak için geldi. Kulları o büyük zatlar vasıtası ile davet eyledi. Kendilerine ruhun aşık olduğu nefse muhalefet emrini verdi. Nefis neyi isterse muhalefet etmesi. Öylece ruh nefisten firak ediyor, ayrılıyor. Her kim bu davete uyarsa, eski haline geri döndüyse, yani ruh ulvi yerine geri gittiyse ne oluyor? Bu defa nefis onun peşine takılıyor, peşinden gidiyor. Burası da ayrı bir konu. Yani ruh nefsin peşine gidince ona benzemeye çalışır. Eğer ki ruhu ulvi makama yükseltirsek bu defa nefis onun peşine sürüklenmeye başlar ve saflaşmaya başlar, temizlenmeye başlar. Nefsi kamileye kadar gider. Ruhun peşine takılıyor ya. Yani burada iki e, ana cevherimiz var. Eğer ki ruh nefsin peşine takılırsa esfel-i safiline iner. Nefs ruhun peşine takılırsa âlâ yine çıkar. Bunu kafamızda nakşedelim, kulağımızda küpe olsun. Devam edelim. Her kim bu davete uyarak eski haline geri döndüyse, ulvi makama ruhunu yönlendirdiyse o büyük kabiliyete erdi. Başını kaldırmayan, yeryüzünde daimi kalmayı tercih eden ise, yani ruhunu nefsinin peşine takan ise Boylu boyunca dalalete kalıp gitti. Bu mukaddimeden sonra, yani bu ön sözden sonra içinden çıkamadığınız cevaba dönelim. Deriz ki ruhun nefisle birleşmesi. Hani en başta bir soru sormuştu ya, e, kişi uyurken kalbi nasıl uyanık kalır gibi bir soru sormuştu. Onun cevabını veriyor. Diyor ki ruhun nefisle birleşmesi üstteki anlatılan mukaddimeden anlaşılmış oldu. Bunun için ancak ruhun fenası nefiste olacak, bekası dahi nefiste olacak. Yani fena ve beka halleri ruh ve nefis aslında beraber yaşıyor. Aslında nefis ruhu yüceltiyor. Nefsi, aslında nefis, Allahu Teala'nın yaratmış olduğu nefis aslında yani yerli yerince kullanılırsa ruhu meleklerden üstün bir vaziyete getiriyor. Ama yerli yerince kullanılmasa melekler kabilinden, aleminden gelen ruhu esfel-i safiline indiriyor. Yani beraber çalışıyor. Diyor ki e, ruhun fenası nefiste, bekası ise nefistedir. Beraberdir. Hiç şüphe edilmesin ki zahirdeki gaflet, batındaki gafletin aynısı olmaktadır. Yani sen ruhunu nefsin peşine takarsan, nefsin gaflete dalıp kendisini bedene, dünyaya daldırırsa, nefis uyku, yani beden uykuya dalınca, nefis de onunla beraber kendisini boşluğa bıraktığında, ruh da nefse tabi olduğundan o da o şekilde uyuyup gidiyor. O da o şekilde uyuyup gidiyor. Ve şöyle devam ediyor. E, bu içtima ve bu intizam devam edip kaldığı süre böyle olacaktır. Yani ruh nefse tabi olduğu sürece bu devam edecektir. Bu gaflet devam edecektir. Yani uykuda dahi olsa ruhu yine de bağımsız olmayacak. Nefsin peşinde sürüklenip uykuya dalıp gidecek. Zahirin gafleti olan uyku dahi aynen batının gafleti durumunu alacaktır. Niye? Çünkü nefis bedenin peşinde, ruh da nefsin peşinde. Zahirdeki gaflet ne ise batındaki gaflet aynı olacak. Ne zaman ki, ne zaman ki anlatılan intizama halel gelir, batın zahirin muhabbetinden yüz çevirir, ruh nefsin muhabbetinden yüz çevirir, batınların batına ikbal eder, yönünü vechullah'a çevirir. Önceleri ruha ait olan fena ve beka dahi zail olup kendisine hakiki zatla fena ve onunla beka hasıl olursa, yani ruh kendisini nefiste fena ve bekasını yaşamak yerine ruh ölü makamına dönerse ve oradan mana aleminden fenasını ve bekasını yaşarsa, işte o zaman zahirin gafleti batında müessir olmaz. Yani nefis yattığında, beden yattığında ruh yatmaz.
Yani sen bedeni uykuya daldırdığında ruhun yine uyanık kalır. Çünkü ruhun orayla irtibatı kesilmiş, yüzünü mukaddes zata çevirmiştir. Nasıl ki, nasıl müessir olsun ki batın tam manası ile zahire arkasını çevirmiş ve onun onu arkasına atmıştır. Zahir için batına çıkan asla bir yol kalmamıştır. Artık nefis özgür, şey ruh özgürleşmiştir. İşte anlatılan durumdandır ki zahirin gafil, batının huzur içinde olması caiz olur. Yani e, nefsin, bedenin uyuması ama ruhun uyanık olması caiz olur. Burada hiçbir mahsur yoktur. Misal olarak badem yağını görmez misin? Bademin içinde olduğu süre hükmü badem hükmündedir. Ama bademden ayrıldıktan sonra yabancılık, bir temmayüz hükmü zahir olur. Artık o yağ bademden ayrılmıştır. Evet, Sübhan olan Allah, üstte güzel vasfı anlatılan davet, devletli zatı, yani gerçekten diyor bu şekilde e, olan kişi devlement olur. Devlement, yani devlement bir tabirdir. Devletli olur yani. E, nasıl? Devlement olur yani zengin olur, manen zengin olur manası burada çıkıyor. Bu alem halkını nefsani zulmetlerden kurtarmak için bu aleme yollamayı murat ederse seyri anillah billah. Burası da ayrı bir makam. Seyri anillah billah. Ne demektir bu? Allah'tan seyir, manevi huzurdan geri dönüş. Yani hem Allah ile seyir ediyor hem de bu dünyanın içerisinde yaşıyor. Yani manen hak ile, zahiren halk ile. Manası budur. Seyri anillah billah açılımı manen Allah ile, yani kalben Allah ile ama bedenen dünya ile olan kişiye denilir. İşte bu aleme indirilir. Böylesine bir halde o inen zatın teveccühü alem halkına bir alaka duymadan alemin tümünedir. Yani her ne kadar bedenen burada yaşıyorsa da herhangi bir alakası kalmamıştır. İyilik için buradadır. Çünkü kendisi inmeden önceki alakası devamlı, alakası üzere devamlıdır. Yani ruhu Allah ile olduğu o hal üzeredir. Her ne kadar bedenen insanlarla ise de ruhu hak iledir. Yani mukaddes zatladır. Bu alemle gelişi dahi kendinden gelen bir tercihle olmamıştır. Devam ediyor.
Vasfı anlatılan zat bir müntehidir, nihayete varandır ve halka ikbal edip yönelip Yüce Hakk'ın zatından iraz etme, uzaklaşma hususunda mübtelilerle, başlangıçtakilerle surette bir ortak, ortaklığı görülür ama aralarında hakiki olarak hiçbir münasebet yoktur. Hani Efendimiz'e söylüyorlar ya, sen nasıl bir peygambersin, çarşıda dolaşırsın, yersin, içersin, bizim gibisin. Ama bedenen öyleydi. Ruhen hiç de öyle değildi. Manen Allah ile beraber idi. İşte aynen o çizgiyi devam ettiren kollar kıyamete kadar olacaktır. Zira alaka duymakla duymamak arasında pek büyük bir fark vardır. Şu bir gerçektir ki müntehi zatın halka yönelmesi için, yani mana aleminde en son basamağa varıp halka yönelmesi kendisinden gelen bir tercih olmadığı gibi ondan çıkan böyle bir rağbet dahi yoktur. Ancak bu ikbal, yani halka yönelmek Allah'ın rızası olarak meydana gelmektedir. Yani Allahu Teala onu görevli kılıyor ve insanlara yönlendiriyor. İnsanlara hakkı, hakikati anlatması için. Halka yönelmek onun içine yerleşen zati bir durumdur. Yani manada yaşıyor, güzelliği yaşıyor ve insanlara dönüp bunu anlatma onun içine yerleştirilmiştir. Anlatamamazlık yapamaz. Yapamaz. Hissiyatıyla yüksek mevkilere erişen bir zat bunu insanlara anlatması için sabırsızlanır. Evet. Halka yönelmek onun içine yerleşen zati bir durumdur. Halka yönelmek için rağbeti vardır. Böylesine bir işte dahi Subhan Hakk'ın rızası yoktur. Burada mübtehi, mübtedi için, yani işe başlayan için bir fark daha vardır ki o da şudur. Mübtedi için halktan yüz çevirip hakka yönelmek mümkündür. Ama müntehi için, yani işin sonuna varan için, evet, müntehi bir zat için, bir daha paragrafı baştan alalım. Burada mübtedi için bir fark daha vardır ki, yani işin başında olanlar için, o da şudur. Mübtedi için halktan yüz çevirip hakka yönelmek mümkündür. Ama müntehi bir zat için böyle iş, böyle bir iş mümkün değildir, muhaldır. Zira halka ikbal etmek müntehi zatın mertebesi ve makamı için lazımdır. Yani işin e, sonuna eren bir, bir kişi e, halka yönelip halkı da içinde bulunduğu o halden alıp kutsi makama çekmesi ona lazımdır. Çünkü zatına o meleke yerleştirilmiştir. Yani kişiliğine o meleke yerleştirilmiştir. Ta davet işini tamam edip dar-ı fenadan dar-ı bekaya göçünceye kadar. İşte o zaman Allah'ım Rafik-i A'la, en üstün yakınlığı istiyorum Allah'ım nidası vaktinin hasılasıdır.
Tarikat meşayihi, mana erleri e, davet makamının teyinin, e, tayininde çeşitli görüş belirtti. Allah onların sırlarının kutsiyetini artırsın. Şöyle, bazısı şöyle dedi. O makam hakka teveccühle halka teveccüh arasını birleştirmiştir. Yani davet makamına eren kişiyi yüzünü hakka çevirmekle yüzünü halka çevirmek arasındaki bu münasebeti bir etmiştir. Bu makam için değişik görüşler hallere ve makamlara göre ileri sürülen değişik görüşlerdir. Her şahıs kendi bulunduğu makamından haber vermiştir. Ama işin aslı Allah katında malumdur. Ee, Seyyid-ü Taife e, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri söylediği şu cümle bu müsveddede yazıldığı gibi davet makamına uygundur. Şöyle demiştir. Nihayet bidayete dönüştür. Yani işin sonuna eren tekrar insanların içerisine döner. Eren döner. Dönmeyen demek ki daha ermemiştir. Yani güzellikleri getirip anlatmıyorsa demek ki daha ermemiştir. Daha nihayete varmamıştır. Zira bidayette tamamen yüz halka dönüktür. Yazmış olduğumuz gözlerim uyur, kalbim uyumaz. Hadis-i şerifinde huzurun devamına işaret yoktur. Ancak bu ancak olsa olsa kendilerine ve ümmetine gelen işler üzerine gafletin olmayışını haber vermektedir. Bir de kendisinden sudur eden hallerden yana gafil olmadığını anlatır. Yani herhangi bir iş kendisine geldiğinde o işin iç yüzünü biliyor, görüyor. Ona göre de hüküm veriyor. Üstte anlatılan mana icabı olarak Resulullah Efendimizin uykusu abdestini bozmamaktadır. Yani uyuduğunda abdesti bozulmuyormuş Resulullah Efendimizin. Allah-u Teala ona salatu selam eylesin. Resulullah Efendimiz ümmetini muhafazada bir koruyucu gibidir. Dolayısıyla gaflet onun şanına yakışmaz. Allah ile bir vaktim vardır ki oraya ne mukarrab bir melek ne nebi-i mursel girebilir diyor Resulullah Efendimiz. Bu hadis-i şerifte anlatılan mana tecelli-i berkiye aittir. Ani belirlemeler. Ani belirlemeler oluyor, tekrar örtülüyor. Haliyle bu hüküm hadis-i şerifin sıhhat takdirine göredir. Bu tecelli berki yani bilmek, ortaya çıkarmak, görmek, görüntü. Subhan Hakk'ın mukaddes zatına teveccühü gerektirmez. Ani e, Bakımlar, bakışlar oluşuyor, tekrar örtülüyor. Çünkü kişi o bakışta sürekli yaşayamaz. Sürekli yaşayamaz. Bu aleme inmesi gerekiyor insanın. Zira bu tecelli Yüce Hakk'ın mukaddes zatından gelmekte olup kendisine tecelli edilenin bunda bir dahili yoktur. Tecelli berki denilen makam var. Ee, Peygamber Efendimizin o, işte bende öyle haller oluyor ki o, o, o halime hiçbir melek, hiçbir peygamber muttali olamaz denilen o hal, o da bir makamdır. Maşukların aşıkta seyri kabilindedir. Bu seyirle aşık dolmuştur. Full olmuştur. Bu manada bir şiir şöyledir. Aynadakiler olmaz kendi hareketlerinden, kabullenir o safa yüzüne geldiklerinden söylüyor. Şunun da bilinmesi gerekir ki halka dönüş takdiri ile kalkan perdeler geri gelmez. Perdeler kalkmış ya, hakka varmış ya, nihayete ermiş ya, tekrar halkın içerisine gelip hakkı anlattığında önceki perdeler geri gelmiyor. Mesela işin başında olan bir şahıs, onunla hak arasında birçok perde var. Ama çalışma yaptı, yükseldi, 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 perdeleri açtı, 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 perdeler kalmadı ve nihayete erdi. Nihayetten sonra bidayete geri geldi. İnsanlar içerisine anlatma başladı. Bidayete geldi diye hiç nihayete varmayan gibi arada perde yok. Yüzü hakka bakar, yüzü halka bakar. Perde yok. Yani diyor ki müntehi olan zat perdelerin kalkmış olması haliyle halkla meşgul olur. Yani yüzü hakka bakarak halkla meşgul olur. Çünkü halkın felahı ona bağlıdır. Evet. Bu büyük zatların misali şu şahsa benzer ki tüm tam manası ile melike yakınlığı vardır. Mesela bir zat düşün. Tümüyle şeye bağlıdır. Yani yüzü padişaha bağlıdır. Yakınlığı vardır. O kadar ki aralarında hiçbir engel yoktur. Hem mana olarak hem de suret olarak. Hal böyle iken melik ona ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını görmesi, onların hizmetinde bulunması için halkla meşgul olmak vazifesini vermiştir. Örneğin bir vali düşünelim. Vali halkla iç içe, halkın işlerini görüyor. Ama diğer yönüyle de kimle iç içedir? Başkanla, devletin başıyla iç içedir. Yani bir yönü padişaha bakar, bir yönü halka bakar. Valiler, şehrin valisi ortadadır. Bir yönü üste bakar, bir yönü alta bakar. Onun ile başkan arasında perde yoktur. Onun ile halk arasında da perde, perde yoktur. Yani manev, manen vali olmak da öyledir. Veli ile vali aslında kökleri aynı yere dayanıyor. Allah'ın velisi, Allah'ın valisi, Allah'ın tayin ettiği vali, veli.
Evet, şu dahi mübtedi ile müntehi arasında ayrı bir farktır. Müntehinin hilafına mübtedi mahcuptur. Yani asıl manaya perdelidir. Selam sizlere ve sair hidayete tabi olanlara. Bu mektup da burada bitti. İnşallah başka bir günde başka bir sohbette buluşmak dileğiyle sizleri rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.